Üzerinde oluşan çatlakların su alması nedeniyle kırılıp delinen banyo küvetini evde olan ve kolayca temin edebileceğimiz malzemeler ile nasıl mı onarabiliriz? Bunun için biraz pamuk, bir miktar Japon yapıştırıcısı, maket bıçağı ve küvetin renginde bir boya yeterli. Öncelikle delinen ve kırılan yerlere biraz yapıştırıcı sürüp bir miktar pamuğu dikkatlice üzerine koyuyoruz. Pamuğun elinize yapışmaması için mümkünse metal bir cisim kullanın. Pamuk ve yapıştırıcıyı katman katman kullanarak kırık ve delikleri yüzeyi biraz geçecek şekilde doldurun. Sonra maket bıçağı ve zımpara yardımıyla fazlalıkları yok edebildiğiniz kadar yok edin. İnce bir kat daha yapıştırıcı sürüp kuruduktan sonra tekrar zımparalayın. Sonra mümkünse sprey boya kullanarak çatlaklar kapanıp renk uyumu sağlanana kadar kurudukça kat kat boyayın. Sonucun ne kadar güzel görüneceğinin ne kadar uğraştığınıza ve işçiliğinize bağlı olacağını unutmayın. İşte yeni bir küvet almaktan ve ustalara tonlarca para ödemekten şimdilik kurtuldunuz ve bu tür tamirleri nasıl yapabileceğinizi öğrendiniz. İyi günler dilerim.